Her üç takla zeytinyağlı bakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pis ya yanlış çık çıkmadım, yanlış çıkmak zorunda kaldım. Neden acaba? Ha çünkü ikinci, birinci partta hani bir tane virüs vardı ya. Evet. İşte üçüncü partta da Pisu, Pisu yakalanmıştı. İşte ondan dolayı böyle yaptım. E ne yapacaksın yani videoda? Ne yapacağım var mı Fiko? Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Ne yapacağını bili ne yapacağımı biliyorum diyor. Hem de bilmiyor. Bu ne değişik bir şey böyle. Öyle bir şey değil Fiko. Hiç öyle şey olur mu? Tabii ki de Pisu'yu kurtaracağız bu videoda. Vay be, işte yanımızdakiler de var. İşte sırayla sayıp Karton Cat başa. Hepsi bir arada. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ilk maceramız başlıyor. Başlasın macera. Evet, gördüğünüz gibi başladık. Evet, gemi yolculuğumuz başlıyor. Gördüğünüz gibi ilk önce finallerden falan geçeceğim. Evet, Yengeç Bey, kaç metre kaldı? Ef- efendim şu an beş metre kalmış durumda. Yani ulaşmak üzereyiz. Peki, peki garson nerede? on beş tane lahmacun alacaktım da.
Bunu tutamazlar sana. Gerçekten.
Necati üç tane al, üç. on beş tane nasıl yiyelim biz?
Şerefsizler
Siz on beş tane yiyemezseniz ben ben on dört tane yerim. Yok yok.
Biliyorum.
on dört değil. Ee, diğer siz, siz yiyeceksiniz de o yüzden on iki tane yiyebilirim.
Bu da şişko.
on iki olmasın o. Ha doğru, evet.
Şeye benziyor. Yani Çınar dedi ya gel gel seni yiyeceğim gel gel.
on iki.
Denizde vardı ya bir tane şişko.
Evet garson, o be on beş tane lahmacun alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz efendim. Hemen geliyorum. Bunlar bana tanıdık geliyor. Evet Fiko. Bunların ikizleriymiş. İkiye bölünmüşler. Nasıl yani? Yani bir diğer, diğer ikizler kötü, diğerleri iyi. Bunlar da gemicilik yapmak istemiş. Yani yani kaptan olmak istemişler. Bir tanesi garson, bir tanesi bir, bir, ta, bir tanesi de tek kaptan.
Ha, adam orada mı işte?
Diğerleri ise kötülükçü. Kötülük olmasın o. Hayır, kötülükçü.
Evet. İşte ham yapan, ham yapan kedi olan ama hav, havlayan karton ket de buradaymış.
Kaybet aşkım ya.
Evet paşa. Har, har, dedemin verdiği haritaya taya ne yazmışlar?
O zaman açık açık söyle yani.
Ee, Necati abi sanırım beş kilometre kaldı.
Ha bak yardımcı olacak.
Daha uçağa bineceğiz. Gemiye bineceğiz. Otobüse bineceğiz. Oo, pardon, gemiye zaten bindik. Evet, gemiye zaten bindiniz. Al abi on beş tane lahmacunun. Teşekkür ederim. on beş tane lahmacunum geldi sayın seyirciler. Evet. Şimdi geldik karaya çöktük. Değil mi kaptan? Evet efendim, çökmüş durumdayız. E peki korsan ne arıyor? Adaya indik ya Fiko. Orası çok korsan doluymuş. Yani dolu değilmiş de.
Başka mı
Korsan adasıymış burası. Neyse işte korsan da duraktaymış da şakacı korsanı da al. O şakacı korsan mıydı? He, şakacı korsanı kim tanımaz? Ünlü o ünlü. Bu da ünlü, ünlü, ünlü fenomen kukla adam. Yok yok. Ünlü kuklacı bu. Kukla adam. Kuklaya çok benzeyen biri. Araba kazası geçirince yüzü böyle dağılmış. Yok artık daha neler. Araba kazası geçince o kadar dağılmaz bence.
Herkesin nerede?
Yok, aa pardon evet uçak kazasıydı uçak. Geçmiş olsun o zaman da. Teşekkür, te- teşekkür ederim efendim.
Duman çıkıyor içeri.
Ne demek? Tabii ki de çok istemiştim böyle de, bir de, demek isteyen birine. Vay kafam düştü. İşte bazen böyle kazalar olabiliyor. Ya beynini göstereyim mi? Hayır sakın gösterme. İğrenç olur. Artık çok geç. Gösteriyorum. İşte beyni. E, görünmüyor ki. Aa, pardon doğru ya, kameralardan dolayı kamera burayı göremiyordu. Neyse Fiko istersen burayı getireyim. Yok yok Fiko getirmeye gerek yok. Neyse işte geldik. Hadi görüşürüz. Şakacı korsan sen dinleyecek misin? Efendim zaten burası benim durağımdı. Aa, pardon. Durakları karıştır. Yine durakları karıştırdı. Neden değil Fiko ya? Daha yeni karıştırdım. Efendim beş dakika sonra da sizin de durağınız gelecek. Ha iyi oldu. beş dakika sonra gelecekmiş. O zamana kadar biz de palyaço filmi izleyelim. Sakın açma artık çok geç. Açtım bile. Ha internet yokmuş. E doğru. E tabi ya. Burası ada. A- adada internet daha arası. Yine unuttu. Unutmadım Fiko. Fiko sensin nasıl? Efendim geldik. Ha, beş dakika o kadar çabuk mu geçti? Evet işte futbol sahasına geldik. Şuradan birkaç şut çekip gideceğim.
Abi film çekiyoruz burada. Ay taş mı konuştu? Burası görünmez adam sahası da.
Doğru var ya.
Şut ve goldeyiz. Amaç şöyle. Hadi bir kere gelseniz de gençler. Çekilin bir kenara. Eğer şu delikten geçirebilirseniz kırmızı takımın mavi kırmızıya giderse maviler kazanıyor. Kırmızı maviler giderse kırmızılar. Zıpladığı için sayılmıyor. Evet Fiko sayılmıyor. Sen eğlendi. Evet bakalım başka gidecek mi? Gidemedi. O da eğlendi. Tamam. Yok artık. Vaa, kazanan kırmızılar oldu. Kırmızılar kazandı. Evet. Gördüğünüz gibi şut ve gol böyle bu. Abi neyse filmimiz başlayacak. Gidin artık siz. Necati haklı gibiler. Hadi gidelim. Tamam karton git. Hadi gidelim.
Adamdaki rahatlığa bak.
Heh. Size bak çok güzeldi. Bir tane taş atayım mı? Git abi git. Yoksa bir tane vuracağım. Tamam tamam. Kızmayın siz de hemen. Evet, hemen kızıyorsunuz canım. Canım. Aa! Uçtu gitti. Hemen ve uyudu. Uyumadı Fiko. Gol yaptı gol. Ay geldik mi? Geldik geldik. Aman mi geldik?
Baba gibi Muhammed.
Evet evet tamamen. Gördüğünüz gibi kırmızı silah. Maviler ise ok.
Hadi alırız falan.
İşte geldik Fiko. Necati sen neredesin göremiyorum. E saklandı Fiko.
Evet.
Tayfur'u görüyor musunuz?
Ama bunlar bak bunlar da sağlam.
Evet Necati hemen pistonun yanında. Bir tane poşetin arkasında.
Yani en azından yerle bir değil yani. Onu demek istiyorum. Sağlam derken.
Evet polisin önünde. Necati pisuyu görebildin mi? Evet uşaktı yanında. Ay şu maskeleri de mi almışlar? Ortaya çıkıyorum ben dayanamıyorum. He şöyle oldu. Üç part bitecek. <laughs> Ben kazandım, ben kazandım. O kadar da ebeveyn olmayın Romeo beyefendi. He? Necati sen ne arıyorsun burada? Davetsiz misafir bir gelmiş. Ay kız neden haber vermedin ya? Ne bileyim ya, görmedim ki.
Sağlam
Çok hızlı çık, çok iyi saklanmış. Hatta yalnız gelmedim. Yalnız gelseydim olmazdı. Hey hadi gel, gelin.
Bölünmüyorlar ki Necati. Boş bir yere geçsinler işte Fiko. Olur. Olmadı Necati, olmadı. Neyse durduralım. Ayarlayalım.
Kontrolü.
Evet o beyefendi. Şimdi ne yapacaksın bakalım.
O saatten sonra bırak.
Hey! Gidin benim başımdan.
Ama hatta bunun bir yüzünden sosyal medya yorgunluğuyla bir saat yirmi
Gidin çabuk. Yoksa bir tane vuruyorum ona. Yoksa yeni icadım sizin üstünde derim ona göre ha.
sokaklara kendi gözlerimle gördüklerimi daha çok
Ne yapılıyor?
Mümkün olduğunca kaliteyi nakit para kullan.
Cidden bir tane icat var.
Nakit kredi
O da ineyim mi?
Birkaç ay insanlardan para toplayacağım bir yer
Ee, Romeo, ben benim sana bir sürprizim var.
Yatırım yapmadan almış satın al.
Bilkent'ten gelmiş. Ne gelmiş seversin ya.
Bunları evinde gizli yerde sakla.
Aa, üstünde bir sıkı da. Yoksa ben de sizin üstünde derim.
Bunu kimseye söyleme. Ve son olarak
Ee, sakın öyle deme. Kullandım.
hayır.
Yok artık, yok oldu.
Ha, yarım saate kadar çıkabilecek duruma geliyor.
Başa nasıl başladı bunu? Işınlama makinesiymiş. Ta Amerika'ya ışınlandı. İstanbul'da Amerika'ya mı? Bayağı uzakmış ya. Geri döneceğim. Hayda. Yok, yoksa taşın arkasını mı sakladın? Yok ya. Her, herkes Amerika'ya saklanıyormuş. Ama konuşursa sesi bize duyuluyormuş. Aman dinleyecek halim yok benim. Kapattım sesini. Kapattım Necati abi. Ben de o sırada diğerlerini kaçırayım. Pış, kış, kış. O kuşlar çizdi. Hadi uygun bir şey söyle. Pış, git bakayım. Git, git. Bir tanesi kaçtı, öbürü de korkut. Hey, sıra bende. Hey, soğan kokusu sever misiniz? Üf, her yer soğan kokusu sardı. Ben bebekliğimden bile nefret ederim. İşimiz buz burada bit bitmedi. Ben gidiyorum. Beni de ışınlasınız ya. Emin misin? Son kararı mı? Hayır. Vazgeçtim, ışınlamayın. Tamam, sıradaki kim? Bakalım. Ahtapot. Ahtapot. Kış, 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 kış. Ee, gitmiyor.
Bak bir sürü insan bekliyor ya.
Onu da ben halledeyim bari.
Tamam.
<laughs> Dun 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 dun. Ne yaptı ya böyle ya? Oldu bu da. Öbür icadı denedim. Senin de bir sürü icatın varmış ha. Peki ne kadar veriyor? Bana niye vermiyor ki? Ödünç almıştım Necati abi. E ne yapıyor şimdi? Palyaço oldu. Şimdi ışınlayacağım. Oo gitti gerçekten. Peki bunu niye kırdı? O kendisi düşmüş. E tamam o zaman hadi vursa, ış, onu da ışınlasa da Robin'in kafasına at. Üf! Bu ne ya? Kapı, bu nereden geldi şimdi?
Ya bak işte böyle olacak.
Necati seninle işin bitmedi.
Sağcı olsun, ben bu adama bayılıyorum.
Eee tabii geri geldiğimde sana bir tane mermi sıkacağım. Bak yaparsan var ya. Seni
Böyle sağcıya can koyuyor.
kontrol edici icadım senin üstünde kullanırım ha. Sen de hep icadı herkesin üstünde kullanma. Kullanmasın. Kullanacağım dedik kullanmadım. Neyse hadi bir suyu alalım. Hmm. Erdüz takılan düşman akla boş boş durma. Video bu like'da. Fazla uçtu. Oy. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Önceki bölümde hatırlarsanız Pisu'yu kurtarmıştık. Gerçekten mi Necati? Evet, şimdi yapacağım şey ünlü olarak ne yaptım? İlk önce kahvaltı ederken löpen dansı yapıyorum. İkisini aynı anda nasıl yapıyorsun Necati ki? Hemen diyorum. Ama o horlarken pardon. Neyse. Şimdi ilk önce böyle sofraya oturuyorum. Misafir gelebilir diye de fazla iki tane değil fazla tabak koyuyorum. Nasıl yani böyle mi?